Yerden vampir verir mi? Özel köylüyüm, özel köylüyüm, özel köylüyüm, özel köylüyüm, özel köylüyüm. Özel köylüyüm. Özel köylü. Özel köylü. Senin ben var ya. Sen mi kestin lan? Sen mi kestin?
Kim benim arkamdan geldi ya? Dört benim arkamdan geldi.
Ya sol tarafta ne kalabalıkmış ya. Neyse bana verin. Yukarıda yardımcı olacağım, kusura bakmasın diğer vampir.
Neyse diğeri de acıdır, botacı.
Bir korktum, içeri gir çık yaptı falan, elektriğe doğru gidiyorduk peş peşe. Ölüyü buldu. Bir altı vampir. Acı yukarıdan yardım edecek misin?
Acı özel köylü ya.
Ya Keskin bir diğer vampir sensin büyük ihtimalle de. Ben özel köylüyüm. üç numara benim arkamdaydı. Acilde kablo bağladı. Ben de lokanta kablo bağladım. beş numarayla beraber haberleşmeye gittik. on numara haberleşmeye diğer vampir dört, teşekkür. dörde verelim istiyorsanız da. İstiyorsanız.
Oğlum seni bak gebertiyor ya. Ben miyim vampir?
E, sensin tabii diğer vampir. Hadi ya vampirsin hala burada geziyorsun ya. Hadi kes artık, kes. yedi kessene. iki numara kessene, kessene. iki iki kes. Kamerayı izlemek yasak. Kupa. Hangisini tutuyor? Aşağıyı tutuyor.
Ha.
Hayır senin kapıda kaldım ya. Okumada ölü var bak. Okuma tarafı.
Kanka beş beş numara söyleyeyim size.
Hayır iki numara. Yok dört dört. dört numara. üç numara gel buraya. Ellerini, elleri yukarı kaldır. Ellerini yukarı kaldır.
Ya bunu kim öldürdü ya? Sen gördün mü? Altı numara. Şeyde barın orada bulduk zaten. Kızdı yanlışım yoksa. Ya on ya dört. Altı benim yanımdaydı çünkü.
Ben de kıza benzemediğim için on numara diğer vampir o zaman. Acı botluk yapma.
Ya ben ayaklarını gördüm. Maviş maviş kaçıyordu. dörde ver bak üç numara. Sakın botluk yapma, on numara köylü.
Üç numara kanka şaka mısın sen ya? Misafir, güvenlik, arka bahçe beraber görev yaptık, bomba tuttuk, ben aşağı indim. Arada on diyorum diyor, şaka gibisiniz.
Lan kesin kaç kişi aldın lan sen?
Acı insan, insanların kafasını kaç, kaç tane?
Numara, numarana bakmadım. Bu neyse ya dörde verin.
Kaç kişi aldın?
Zaten on numara altı da benim yanımdaydı ya doğru söylüyor.
Evet. Ayaklarından gördüm de sen kaç kişi kestin lan öyle? Kıyım yapmışsın kıyım. Bot.
Bir ara e, bir yerde kostümden dolayı ölü var zannettim. O birinin kostümü çok pis ya.
Adam kaç? Dört tane kill mi aldın lan sen bir elde?
Evet.
Kapıları kapattı üstümüze sürekli.
Ya yok ben ölü aramadım. Bul- bulurdum da. Neyse.
Onun arkada kapalı da kaldık biz.
Bulsaydım.
Acaba